Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte warfarin nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan videomuzu beğenip kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Warfarin kalp ve damar sisteminde pıhtılaşmaya karşı kullanılan antikoagülan grubu reçeteli bir ilaçtır. Pıhtılaşmayı önleyerek kanın daha kolay akmasını sağlar. Böylece kalp damar yolunda felç gibi tehlikeli riskleri azaltır. Uzun süre güvenle kullanılabilir ancak warfarin tedavisi alanların önce ilacın doğru kullanımı ile ilgili doktorlarından bilgi alması gerekir. Çünkü bilinçsiz kullanım beyin kanaması gibi ölümcül yan etkilere neden olabilir. En sık görülen yan etkisi özellikle tedavinin ilk birkaç haftasında veya kişi nezle gibi bir nedenden hasta olduğunda burun ve diş eti kanamalarıdır. Ayrıca normalden daha kolay ve sebepsiz morluklar oluşabilir. İlaç kullanılmaya başlandığında, o anda dolaşımda var olan pıhtılaşma faktörlerini baskılamadığından yeterli bir pıhtı önleyici etkiye ulaşması genellikle dört ila beş günü bulur. Ayrıca yaklaşık ilk on saat boyunca hastanın kanı pıhtılaşmaya daha eğilimli olur. Genellikle hastalar varfarine başladıktan sonra en az dört gün alırlar. Pek çok uzman, varfarinle pıhtı engelleyici etkiye ulaşıldıktan sonra da bir ila iki gün daha alımını önerir.